Herkese selam değerli dostlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dream League Soccer videosuyla daha sizinle birlikteyim. Bugün olağanüstü bir durum var Dream League Soccer'da değerli dostlarım. Bu videomuzda bakın Emmanuel Petit canlı transfer bölümüne gelmiş. Birazdan detaylarına bakacağız, inceleyeceğiz. Onun dışında burada bir yetenek avcısı, efsanevi yetenek avcımız var. Bunu da kullanacağız ve online maç yapacağız. Tabii ki dediğim gibi bugünkü videomuzun konusu öncelikle canlı transfer bölümüne gelen Emmanuel Petit ve bu nasıl alabiliriz, nasıl bunu kadromuza katabiliriz ya da detayları nelerdir ona bakacağız. Kanalımıza abone olan, videolarımıza beğeni atan ve gelecek olan videolarımıza kaçırmamak için bildirim zilini aktif eden bütün arkadaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi hemen Emmanuel Petit'e dönüyoruz. Değerli dostlarım, Emmanuel Petit'e tıkladığımızda burada gördüğünüz gibi biliyorsunuz bu önceki klasik yani ikon oyunculara gelen Petit'i yeniden canlı transfer bölümüne getirmişler. Ama nasıl? Gördüğünüz gibi 1349 TL yani 1350 TL'ye bize mağazada satıyorlar değerli dostlarım. Tıkladığımızda gittiğimizde görüyorsunuz bizi mağazaya yönlendiriyor ve burada oyuncu satın al diyor. Onun dışında şu an vermiyor değerli dostlarım. Muhtemelen değerli dostlarım bu klasik oyuncuları bu şekilde getirecekler. İlk önce paralı olarak sunuyorlar. Gördüğünüz gibi paralı olarak bize almamıza sağlıyorlar. Önümüzdeki zamanlarda muhtemelen elmas ve normal parayla da bize sunacaklar. Bilginiz olsun. Şu an bu paraya bu oyuncuyu almanızı tavsiye etmiyorum. Çok muhtemelen önümüzdeki bir iki ay içerisinde normal coins ve elmasla da bu oyuncuları bize verecekler. Bilginiz olsun. Almanızı tavsiye etmiyorum. Onu da söyleyeyim size. Dostlarım böyle Petit'in bu kartını incelediğimizde burada kalan 75 diyor. Acaba 100 tane oyuncuyu mu servis ettiler? Geriye kalan 100 tane bu yani 25'i satıldı mı? 1350 TL verip satıldı mı bu, satılmadı mı? Bununla ilgili tam olarak bir şey anlayamadım ama gördüğünüz gibi şu an kalan 75. Şöyle kapatalım, tekrar açalım bakalım. Evet, şu an daha 75. Canlı transfer bölümünden çıkalım. Tekrar giriş yapalım değerli dostlarım. Giriş yaptığımızda baktığımızda yine kalan 75 diyor değerli dostlarım. Bu kartın bitiş süresine de 20 saat var. Yaklaşık 19 saat 20 saat var değerli dostlarım. Bilginiz olsun. Bu kartlar da süreli bir şekilde gelmiş gördüğünüz gibi. Değerli dostlarım şimdi bizim bir yetenek avcımız var. Onu açacağız. Bakalım bu yetenek avcımızla beraber kim gelecek? Şöyle yetenek avcısını kullan diyorum. Evet. Yetenek avcısından gelen oyunculara bak. Gerçekten efsanevi yetenek avcısından gelen oyuncu çok kötü, tut demiyoruz ve vazgeç diyoruz değerli dostlarım. Bu yetenek avcısından vazgeçiyoruz. Size nalet olsun diyoruz. Başka da bir şey demiyoruz. Şöyle mücadeleye gidelim. Burada bir mücadelemiz var. Al diyelim.
Gördüğünüz gibi burayı da aldık. Burada online bölümde yeni gelen bir etkinliğimiz var. Bahar Serinliği Mücadelesi diye bir etkinlik. Bu Bahar Serinliği etkinliği değerli dostlarım, gördüğünüz gibi 5 galibiyete bir fizyoterapist ve 20 coins veriyor. 7 galibiyete bir antrenman koçu 70 coins veriyor. 9 galibiyete ise değerli dostlarım bir efsanevi sözleşme ve 600 coins veriyor değerli dostlarım. Mutlaka bu etkinliği gidip oynayın. Gerçekten güzel ve etkili bir etkinlik. Biz hemen bir online maça gidiyoruz. Ve rakip geldi değerli dostlarım. Online rakibimiz geldi. Maçımıza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi atlıyoruz ve hemen şöyle başlayalım maçımıza. Şuradan atağı keselim diyeceğim ama rakip uzaktan vurdu ve yandan dışarı. Ve Haaland'da güzel tutuyoruz. Uzaktan çekelim bakalım ama çekemedik. Messi ile harika gidiyoruz. Vurursak gol olur, yandan dışarı. İyi bir pas ve iyi bir top çıkaramıyoruz Messi ile. Haaland'ın asisti, Messi'nin top kaçırma durumu. Gerçekten tekrar hatamız başlıyor. Haaland'a kaldırıyoruz topu. Şuradan hemen şöyle bir keselim burada atağını. Ve penaltı. Rakip penaltı kazanıyor. Şöyle bu köşe vurur diye bekliyorum. Şuradan keselim. Hadi kullan. Hadi. Evet. Rakip penaltıyı kaçırıyor. Biz de kornere atıyoruz değerli dostlarım. Direkten dönüyor rakibin topu. Bu rakip artık bu saatten sonra yenilmeyi hak etti. Gerçekten şöyle şuradan atlayalım. Bize faul yapıyor. Kırmızı kart. Kunde kırmızı kart görüyor ve üzülüyor. Soyunma odasına giderken rakip 10 kişi. Harika. Haaland tekrar alıyor topu ama bir türlü aktaramıyor. Şöyle verelim Messi'ye. Messi'den Haaland'a. Haaland güzel yakalıyor. Şuradan vurursak gol olur. Direkt. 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 Yine rakibinin imdadına direkt geldi ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarıda çok sıkı oynamamız lazım. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Şöyle şuradan bir üstten verelim pasımızı ama rakip yine tehlikeli geliyor. Keselim. Kestik rakibin atağını ve rakip kalecisiyle çıkıyor ama rakip defans oyuncusu araya giriyor. Şu an gerçekten çok böyle stresli dakikalar yaşıyoruz. Bu maçı kazanmamız lazım. Rakibe vurdurtmamamız lazım, yandan dışarı. Rakip vuruyor ama iyi vuramıyor.
Yandan dışarı gidiyor. Değerli dostlarım, rakibin topu. Şöyle uzak bir degaj yapalım. Haaland'la indirelim. Oligard tekrar Haaland'a. Haaland rakip dışarı atıyor. Taç. Tacı biz kullanacağız. Şöyle verelim topu.
Piernas frescas. Los jugadores del banquillo están calentando.
Yakala ama nereye yakalayamıyoruz. Çok iyi. Haaland ver topu Vinicius'a. Vinicius harika kaldırdı ve Messi'ye gelmiyor. Rakip tekrar araya giriyor. Şöyle şuradan
Todo mal con ese pase.
sağ kanada açtık. Ama aynı anda top kornere çıkıyor. Şuradan atalım. Çok iyi yakaladık. Verelim pasımızı. Haaland, Messi. Haaland Messi paslaşması ama Messi gidemiyor. Messi yorgun. Messi yorgun. Şöyle şuradan tekrar Gabriel'le Çalhanoğlu'na, Haaland'a. Haaland. Yine etkili olamıyoruz. Bu sefer etkili gelen rakip oldu. Sanki gol atacak gibi ama yandan dışarı. Rakip de gerçekten beceriksiz.
Están muy fallones hoy.
Şöyle şuradan degajımızı açalım. Verelim kafa pasımızı. Şöyle üstten Haaland'a. Haaland Messi'ye. Pardon, Muhammed Salah'a. Messi çıktı. Vinicius'a. Vinicius kafa topuna çıkıyor ama etkili bir vuruş yapamıyor. Rakip defansı araya giriyor. Tekrar bir atakları var. Keselim. Şöyle değişiklik. Evet. Şöyle orta Haaland'a. Haaland yine bir türlü etkili olamadı o bölgede.
Un pase errado.
Ve kesiyoruz rakibin atağını ama ikinci yarıda bitiyor. 0 berabere kalıyoruz değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkadaşlar umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gitse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.